H T M L elementlerini yani etiketleri özelliklerine ya da parametrelerine göre seçmemizi sağlayan özelliklere özellik seçiciler diyoruz. Örneğin bir A etiketi oluşturuyorum ve aynı şekilde slash A'yı koydum. Başka bir A etiketi oluşturdum ve başka bir A etiketi daha oluşturdum. Toplam dört tane A etiketim var. C S S koduma geldim ve A etiketlerimi biçimlendireceğim. A etiketi dedim. Color, rengi kırmızı olsun ve altında varsayılan bir çizgisi vardır. Bu çizgi de olmasın dedim. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum. C S S'te A etiketlerimi biçimlendirdim. Yani etiket biçimlendirmesi ya da etiket seçicisinden faydalandım ve A etiketlerimin renginin kırmızı olmasını ve altındaki çizginin de kalkmasını istedim. Ekranda gördüğünüz gibi dört tane A etiketim var. Yani dört tane bağlantım var. Ve bunların üzerlerine geldiğim zaman title'larım var. Ve tıkladığım zaman da yeni sekmede açması gerektiğini söylemiştim. Yani target alt çizgi blank demiştim. Koduma geri geliyorum. Burada target özellikleri aynı. Birkaçını değiştirelim. Örneğin benim ismim olanı target'ını alt çizgi self yapalım. LinkedIn'inkini de alt çizgi parent yapalım. Tüm A etiketleri bu şekilde biçimlensin demiştim. Şimdi özellik seçicisinden faydalanalım. Birinci özellik seçicimiz A etiketi, köşeli parantez açtım. Target eşittir, tırnaklar açtım. Alt çizgi blank, süslü yani kırlangıç parantezlerimi açtım. Color black dedim. Bu kullanmış olduğum köşeli parantezler içerisindeki yazı şunu söylüyor. A etiketini biçimlendir dedim ama bir kriter sundum ona. Target özelliği blank olan dedim. Koduma geri döndüm. Target'ı blank olan A etiketleri hangisi? Google ve Natural'inki. Diğerlerinin target'ı self ve parent. Tarayıcımı açıyorum. A etiketlerinin rengi kırmızı olsun demiştik. Normalde hepsi kırmızı olması lazımdı. Ama altta bir biçimlendirme daha yaptık. Özellik seçicisinden faydalandık ve A etiketlerinden target'ı blank olanların rengi siyah olsun dedik. Bunlar da Google ve Nature'ydi. Bu nedenle de bu iki etiketim siyah renkli oldu. Tekrar koduma geri döndüm. Başka bir biçimlendirme yapacağım. A etiketi köşeli parantez açtım yine. Bütün özellik seçiciler köşeli parantez içerisinde yazılır. Köşeli parantezin içerisine title, sonsuzluk ya da dalga simgesi koydum. Eşittir dedim. Tırnaklarımı açıyorum. Nature yazdım. Süslü parantezlerimi açtım ve içerisine color Blue dedim. Mavi renkli yap. Sonsuzluk simgesi ve eşittir olduğunda içinde bu kelime geçenler demek oluyor. Eşittir olduğunda özelliğin isminden sonra eşittir simgesini ya da eşittir operatörünü koyduğumuzda bu özellik bu değere sahip olanlar, yani target özelliği blank olanlar demek istedik. Eğer operatör kısmını, özellikle değerin arasındaki operatör kısmını sonsuzluk ve eşittir koyarsak şu özelliğin içinde bu kelimenin geçenleri demek istiyoruz. Yani bu örneğimize göre A etiketinin title'ında nature geçenler demek istedik. H T M L koduma geldim. Burada A etiketlerinin title özelliğinde nature geçenler bir tane var. O da bu. Bunu biçimlendirebildiğimizi görmek için ben LinkedIn'in de yanına nature koydum. Yani son iki etiketimiz biçimlenmiş olması lazım. Tarayıcımı açtım. Nature ile LinkedIn'in rengi mavi oldu. Bunun sebebi title'ında nature kelimesi geçenler dediğimiz için. Tekrar koduma geri döndüm. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Title'ın içerisinde nature kelimesi geçenler dediğimizde bitişik halde olmaması gerekiyor. Örneğin LinkedIn'in bitişiğine nature diye yazmış olsaydım bunu kabul etmeyecekti. Tek başına bir kelime olması gerekiyor. Başka bir özellik seçicisi class özelliği pipe simgesi koydum, boru simgesi ve eşittir koydum. Tırnaklar içerisinde üst yazdım ve süslü parantezimi açıyorum. Altı çizili olsun dedim. Pipe ve eşittir simgelerini koyduğumuz zaman bu örneğe göre class özelliği üst ile başlamak zorunda. Dikkat ettiyseniz eğer köşeli parantezlerden önce herhangi bir etiket yazmadım. İsterseniz üstteki örnekleri de başına etiket yazmadan yapabilirsiniz. Üstteki iki örneğimde doğrudan bu özellikleri A etiketine atadım. Yani title özelliği A'nın içerisinde aranacaktı. Ama bir I M G etiketim olsaydı ve onun da title'ı nature olsaydı onu biçimlendirmeyecekti. Bunun sebebi başında A etiketini yazmış olmam. Burada ikinci bağlantıma class üst dedim. Üçüncü bağlantıma ise üst tire iki dedim. Üçüncü bağlantıma ise class eşittir üst iki diye bitişik yazdım. Biz burada pipe simgesi ve eşittir simgesi yan yana kullanıldığı zaman class özelliğinde üst ile başlayanlar dedik. Ancak iki kriterimiz var. Ya üst kelimesi tek başına kullanılabilir ya da arada tire ile bölünmüş olması lazım. Yani üst ile başlayan dediğimizde bitişik halde üstün devamında başka harflerin gelmemesi gerekiyor. Burada iki class da olabilirdi. Örneğin class eşittir üst, boşluk, başka bir class da vermiş olabilirsiniz. Mavi dedim. Bu da sayılır. Üst kelimesi tek başına geçsin yeterli. Tarayıcımı açtım.
Class özelliği üst kelimesiyle başlayan etiketlerimi altını çizili yap dedim. Burada son üç A etiketimde üst kelimesi geçiyordu ve üst kelimesiyle başlıyordu class'ı. Ancak ilk ikisinde üst kelimesi tek başına kullanılmıştı. Sonuncusunda ise bitişik halde üst kelimesinin devamında başka harfler de vardı. O nedenle sonuncusu biçimlenmedi. Diğer ikisinin altı çizili oldu. Başka bir özellik seçicisi. Aynı şekilde class'la yapalım. Class şapka eşit üst dedim. Süslü parantezi açıyorum. Font size on sekiz piksel dedim. Şapka eşittir kullandığımızda herhangi bir etiketin class özelliği üst ile başlayanlar. Yani pipe eşittir ile şapka eşittir buraya kadar aynı şeyler demek. Ama aradaki en önemli fark pipe eşittir kullandığınızda üst kelimesinin bitişik halde başka bir harfin gelmemesi gerekiyordu. Yani bitişik olamazdı. Şapka eşittir de bitişik olarak başka harfler de kullanabilirsiniz. Bu örneğimize bakarsak ilk ikisi buna uyuyor ama şimdi üçüncüsü de uyuyor. Tarayıcımı açtım. Dikkat ederseniz bu sefer şapka eşitlik kullandığımız için üst kelimesiyle başlayan ama bitişik halde de devam edebilir, başka harfler de gelebilir üst kelimesinin devamında. Sonuncu bağlantımda bu kriteri sağlamış oldu ve bunun da fontu büyümüş oldu. Diğerlerinin zaten başlangıcı üst kelimesiyleydi. Bunlar da o kriteri sağlıyor. Özellik seçicilerde herhangi bir özellik olabilir. Yani burada class değil de title da olabilirdi, width, height da olabilirdi veya href özelliği olabilirdi. H T M L'de geçerli herhangi bir etiketin herhangi bir özelliğini yazabilirdiniz buraya. Başka bir örnek yapalım. Class özelliği yazdım. Dolar eşit dedim ve yine tırnaklar içerisinde üstü yazalım. Süslü parantezlerimi açtım. Bunun da boyutunu küçültelim. sekiz piksel olsun dedim. Özellik seçicisinde dolar eşittir kullandığınızda herhangi bir etiketin class özelliği üst ile bitenler demek olur. Ama burada da tıpkı şapka eşitlikte olduğu gibi bitişik yazılmış olabilir. Üst ile bitmesi demek tek başına kullanılması demek de olabilir. Örneğin bu kriteri sağlayan benim ismimin olduğu bağlantı tek başına da kullanılsa bu özellikle hem başlangıcında üst olanlar, hem bitişinde üst olanlar, hem kendisi üst olan şeklinde biçimlenebilir. Ama biz ortadaki özelliğimizi yani nature'yi bitişik halde iki üst yapalım. Yani üst kelimesiyle bitenler. Bu örneğe göre her iki etikette biçimlenecektir. Diğerleri zaten biçimlenmeyecek. Tarayıcımı açtım. Benim ismimin olduğu etiket klası üstle bittiği için fontu sekiz piksel olarak biçimlendirildi. Aynı şekilde nature bağlantısının da klası üst kelimesiyle bittiği için sekiz piksel olarak biçimlendirilmiş oldu.
Başka bir özellik seçiciyi görelim. Title yıldız eşittir. Tırnaklar içerisine de go yazdım. Süslü parantez açtım ve içerisine de zemini bordo olsun dedim. Yıldız eşit simgesi özellik seçicilerde herhangi bir etiketin title özelliği içerisinde go geçenler. Koduma geldim. Title özelliği içerisinde go kelimesinin geçtiği ilk etiketimizde ama başka bir örneğimiz daha olsun diye Nature'nin de A'sından sonra go yazdım. Bu örneğimize göre ilk etiketimiz Google ve Nature yani üçüncü etiketimizin biçimlendirilmiş olması lazım. Zemin rengi bordo olacak. Nature kelimesinin title'ı içerisinde go kelimesi geçiyordu. Bu nedenle zemin rengi bordo renkli oldu. Yani özelliğimiz seçilmiş oldu. Ancak dikkat ederseniz Google kelimesi olmadı. Bunun sebebi bizim title'da go kelimesini küçük harflerle yazmış olmamız. Ancak H T M L'deki title'da go'nun büyük yazılmış olması. Özellikler büyük küçük harf ayrımı yapmaktadır. Eğer burası küçük harfle olursa o zaman çalışacaktır. Tekrar tarayıcıma geldim. Ekranda da gördüğünüz gibi küçük büyük harf ayrımı yaptığından dolayı title özelliğini küçük harflerle yazdığımda bu sefer Google kelimesi de aynı şekilde seçilmiş ve biçimlendirilmiş oldu. Özellik seçicilerde aynı anda birden fazla özelliği kriter olarak sunabilirsiniz. Örneğin ben A etiketinin target'ı blank olan ve href özelliği H T T P S ile başlayan etiketleri seçmek istiyorum. Dikkat ederseniz aynı anda iki özellik seçiciyi kullandım. Bunun sayısı daha fazla da olabilirdi. Üçüncü ve dördüncü, beşinci şeklinde gidebilirdi yan yana. Buna da bir çerçeve özelliği vermiş olalım. A etiketin target'ı blank olacak. Aynı zamanda href özelliği H T T P S ile başlayacak. A etiketinin href'i H T T P S ile başlayan iki tane var. Ama aynı zamanda target'ın da blank olması lazım. Bunlardan sadece Google olan blank. Bu da demektir ki sadece Google etiketi seçilecek ve az önce söylemiş olduğum şekilde bir piksel kalınlığında siyah renkli bir çerçeve yapılmış olacak. Tarayıcımı açtım. Gördüğünüz gibi Google yazısının siyah renkli bir piksel kalınlığında bir çerçevesi oluştu. Ben burada birden fazla özellik seçicisini kullanarak bu kelimeyi ya da bu bağlantıyı seçmiş oldum.